Hepinize merhaba arkadaşlar. Size gösterdiğim kitap bilgilendirici. O zaman kitaba geçelim. Evet arkadaşlar, Türkiye Atlası diye, diye bir kitap var. yediden yetmişe kadar. İçini çocuklar incelesin. Türkiye Atlası. E, resimleyen İlker Cihan. Önü böyle güzel bir kaplama. Burada işte şekiller var şöyle. Arkası da böyle bir kaplama. Ee, bu karekodu okur, okutarak şey yapabilirsiniz. Ben ikisini de videonun sonunda uzunca tutacağım. Sizin okutmanızı bekleyeceğim. Ee, içi, kitabın içi, durun. Ee, e, durun. Durun bir dakika. <laughs> Dur. Kitabın içi şöyle arkadaşlar. Durun bir ayarlayabilsem. Kitabın içi. Ya ben niye bunu ayarlayamıyorum? Ben niye bunu ayarlayamıyorum? Zamanımız gidiyor arkadaşlar. Yapamadığım için. Dur ya. Hangi geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Ayarladım arkadaşlar şimdi ben telefonu. Kitabın içi şöyle incelenecek arkadaşlar. Şöyle güzel güzel şeyler var. Şöyle. Bu kitabı internetten alıyorsunuz. Durun. Bu kitabı internetten alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben de uzun bir şekilde şuradaki kare kodları yapacağım. O zaman bye bye. Böyle. Buradan şu an okutabilirsiniz. Türkiye Atlası kitabı mükemmel. I S B N. Ben bunları sonra bakacağım. Şimdi şunları falan siz yapın. Arkadaşlar e, videonun zamanı yetmiyor. Söyleyemeyeceğim. Ee, o yüzden yazı, yazarak yapacağım ben. Bay bay.